Knopa, hiç istikrarlı değilsin. Kesinlikle Diana'ya ihanet ettin ve beni de işin içine sürükledin. Peki ya bir aylığına gitmek istersen? Cidden mi? Nasıl yani? Yakında yarışma var. Knopa, senin yüzünden yarışmayı kaçırmamızı mı istiyorsun? Nereye gidiyoruz? Nereye mi gidiyoruz Knopa? Verdiğin sözleri sana hatırlatmaya. Ne? Şimdi eski konuları mı açacağız? Evet, hafızanızı tazelemek için. Kızlar, kimsenin gelmediğinden emin olun. Tamamdır.
Tamamdır.
Knopa, lütfen söyle bana ne yapmaya çalışıyorsun? Diana ile aramızı zar zor düzelttik zaten. Kimseyle bir sorunum yok. Bir aylığına yurt dışına çıkmak istiyorum. Alışveriş için. Yani... Peki göremiyor musun? Şu an bunun zamanı değil. İşte kızlar, burada Zula'mız. Burada olduğunu hatırlıyor musunuz?
Ah, hatırlıyoruz.
Hatırlıyoruz. Aslında akademiyi bitirdikten sonra açacaktık. Ama o an erken geldi. Hafızanı tazelemek için Knopa. İşte burada. <gasps> Bu yumuşak oyuncak tılsımı hatırladın mı? Aa, Twix ve Coca-Cola. Evet Knopa, Twix ve Coca-Cola. Şimdi yemeyeceğiz. Tüm bunları neden kutuya koyduğumuzu hatırla. Kendimizi gerçekten kötü ve üzgün hissedersek, yapmamamız gereken bir şeyi yapmak istersek hatırlamamız için. Tamam mı? Bu neden burada? <laughs> Adana, bu basketbolcu kilotu. Mükemmel. İyi şans için. Başka ne var? Kızlar, bu neon ruju hatırladınız mı? Peki bu neden burada? Ah kızlar, en önemli şeyler verilen sözler. Peki ama neden buna ihtiyacımız var? Dana, hatırlamıyor musun? Bunny Akademisi'ni bitirdiğimizde büyük bir pasta yapacağımız konusunda anlaşmıştık. Her neyse. Tamam Diana, yeminleri oku. Tamam Dana, kutuyu tut. İşte kızlar, hatırladınız mı yeminlerimiz? Şimdi onları okuyacağım. Birinin hafızası tazelenmeli. Ben Diana'nın arkadaşı Knopa ve sonsuza kadar arkadaş olacağımıza yemin ederim. Anladın mı? Ben Diana'nın arkadaşı Nasya ve sonsuza kadar arkadaş olacağımıza yemin ederim. Tamam mı? Ben Diana'nın kız kardeşi Dana ve sonsuza dek kardeş ve arkadaş kalacağımıza yemin ederim. Ve de benim yeminim. Knopa, hatırladın mı? Hiç unutmadım ki. Tamam, hiçbir yere gitmiyorum. Yeminimi bozamam. Hiçbir yere gitmiyorum. Bu harika. Ve şunu da ekleyelim. Biz de yeminlerimizi bozmuyoruz. Lanet olsun zil. Çocuklar, ders zamanı. Neyse, bu konuyu daha sonra döneceğiz. Knopa, bunu saklamamız gerekmez mi? Ama zil çaldı. Teneffüste geri döneriz.
Bu nedir ya?
Evet, bugün şanssız bir gün.
Hiçbir şey bulamadık.
Ders zamanı geldi.
Son zamanlarda çok şanssızız.
Evet, telefon yok, hazine yok, hiçbir şey yok. Sorun yok, yarın şanslı bir gün olacak, bundan eminim.
Baksana.
Vay be, birisi burada bunu unutmuş.
Bence biri bırakmış onu.
Yani eğer onu birisi bırakıyorsa bunun sahibi yok demektir.
Bunun artık sahibi yok demektir. Vay be, ağır bir kutu.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, fiziksel aktivite yapmayalı uzun zaman oldu.
Bugün bir halat çekme oyunu oynayacağız.
Pekala, ilk eşleşmeler.
Ayılar, kedicikler, balıklar.
Basketbolcular.
Pekala ayılar ve kedicikler, ipi tutun. Kim kimi çekiyor görelim bakalım.
Kim daha güçlü?
Hadi çocuklar, biz ayıyız. Bunu berbat edemeyiz. Ayılar kedicikleri yenecek.
Evet.
Ayılar şişman ve sakardır. Kediciklerse esnek ve zarif. O halde kızlar hadi başlayalım hadi.
1, 2, 3.
Hadi beyler.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ayılar, ayılar.
Kedicikler, sizi destekliyoruz.
Kim kazanacak? Kedicikler mi, ayıcıklar mı?
Kedicikler ayıları yenecek.
Hayır, ayılar kedicikleri yenecek.
Harika ama nasıl çekeceğiz? Toplam 5 kişiyiz. 2'ye karşı 3 kişiyle mi? Ben güçlüyüm. Yanımda bir kişi olursa halledebiliriz he. Kiril'i alacağım. Tamam çocuklar, sizi mahvedeceğiz.
Mümkün değil.
Ayılar kedileri yenilemeyiz. Tamam hadi güçlü çekin ve kazanalım şunu. Hadi diyorum. Hadi, hadi.
Peki kedicikler, ipi pençelerinizle tutun ve miyavlayın.
Kedicikler, evet.
Bunlar tembel ayılar.
Hiç heyecanlı değil.
Hey millet, burada neler oluyor bakayım?
Ne haber kızlar?
Ah tavşancıklar, sizi bekliyor. İpi çekme oyununu kesinlikle kazanacağız.
Biz balıklarız.
Duydunuz mu, rakibiniz balıklar.
O zaman biz süper tavşanlarız.
Ayılar, kediler kazandı.
Oley, oley, oley.
Oley.
Hepsi sizin yüzünüzden arkadaşlar. Siz hiç ayı gibi değilsiniz.
Ve sırada basketbolcular.
Timur, gücünü göster. Merak etme Kiril, onları mahvedeceğiz.
Hadi beyler, kim daha güçlü merak ediyorum.
Onları destekliyorum.
Fiona, kazanacağız.
Evet arkadaşlar, biz 3 kişiyiz.
Bu protein adamları yenelim.
1, 2, 3.
Hadi, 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 hadi.
Bu kurallara aykırı. Kiril, Martin, Thomas. Kiril'i destekleyin.
Gerçekten mi?
Erkek arkadaşlarımız diğer takımda.
Diğer takımda.
Aferin Dana, güzel destekliyorsun. Mükemmel.
Hadi, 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 hadi. Evet, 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 evet.
Kiril yaşasın. Benim desteğim şanslı geldi.
Yuhu,
şimdi sıra bizde. Dana, çantaları tut. Ciddi misin? Ben de yarışacağım.
2'ye karşı 3'tük ama.
De.
Tamam balıklar, sakın unutmayın. Bu tavşanları yenmeliyiz.
Yeneceğiz. Kızlar, her ne kadar zayıf ve sevimli olsak da burada gücümüzü göstermemiz gerekiyor. Hazırız.
1, 2, 3.
Hadi kızlar, hadi, hadi.
Hadi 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 hadi. Hadi. Vay be, tavşan kızlar iyi gidiyorlar, bravo.
Evet, balıklar tam bir yüz karası.
Güçlüymüşler. Tavşanlar tebrikler.
Ama Dana çok güçlü.
Yaşasın, kazandık. Evet, sevimli ve pofuduk görünebiliriz ama aslında kendimizi savunabilir ve gücümüzü gösterebiliriz.
Aferin çocuklar. Şimdi Mike ve Fiona yarışacak. Bakalım hangimiz daha güçlü?
Sizlere de örnek olalım, akademiye örnek olalım. Maalesef kızlar, biz zayıfız. Ama biz de bunu beklemiyorduk. O halde bugünden itibaren iyi beslenmeye başlamalıyız.
Gigi, buradayım.
Biz de 3 büyük salata, 3 büyük tam tahıllı çörek ve 3 büyük milkshake.
Vay be, kıtlıktan mı çıktınız?
Bugünden itibaren iyi beslenmemiz gerek.
Gördün mü? Bugün de boş geçmedik.
Aa, Job ve Bob, nerelerdeydiniz? Bugün halat çekme oynadım. Sizin yüzünüzden kaybettim. Sean ve Zek çok zayıflar. Job, önlüğünü giy ve gelip bana yardım et.
Aslında meşguldük. Bil bakalım bugün ne bulduk?
Şşş, bir anlaşmamız var.
Ne bulduğun umurumda değil. Basketbolcuların siparişini duydun mu? Job, kalk ve bana yardım et.
Tamam, gidip ona yardım edeceğim. İçindekine daha sonra bakarız o zaman.
Bugün biraz yorucu bir gündü. Kaybettik ya. Cici'nin takımındakiler de kaybetti ama.
Hey, yavaş ol.
Üzgünüm Job. Halat çekmekten kollarım gerçekten çok güçlendi.
Neyse, önemli değil. İyi beslenmeliyiz. Şanla Zeke de iyi beslenmelerini söyleyelim.
Kızlar harikaydı. Bunun gibi daha fazla zafere ihtiyacımız var.
Evet.
Kızlar gitmemiz lazım. Yani kutumuz vardı, hatırlıyor musunuz? Maskarama rötuş yapmam gerek. Bu arada hatırlıyorsunuz değil mi? Hala eklememiz gereken şeyler var. Özellikle bu konuyu unutup giden Knopa. Öyle değil mi?
Tamam dedim. Hiçbir yere gitmiyorum.
Peki herkes her şeyi gördü değil mi? Kedicikler kazandı. Tebrikler kedicikler. Biz de aslında oldukça iyiydik. Balıkları yendik. Siz de bizi tebrik edebilirsiniz. Bu arada sohbet ederken kutumuz çalınabilir. Tebrikler,
Tebrikler tavşanlar. Fiona, kazandığımız zafer için bize bir artı ver. Harika iş çıkardınız kızlar.
Diana, kaybettiğim için üzgün değil misin? Onlar daha güçlüydü. Evet, daha güçlüyüz.
Hayır Kiril, harika iş çıkardın. Thomas, seninle gurur duyuyorum. İyiydiniz beyler. Smile, bana teşekkür etmelisin. Değil mi?
Bizimle kafeye gelir misin?
Hayır Kiril, başladığımız bir işi bitirmemiz lazım. Knopa yine gitmek istiyor çünkü.
Ah, yine Knopa.
Aslında ben her şeyi duyuyorum. Kızlar, gitme vaktimiz geldi. Görüşürüz.
Duydunuz mu arkadaşlar? 3 kişi olsalarmış daha iyi olurmuş.
Biz daha iyi yarıştık. Harikaydık. Timur ve Kiril'i geride bıraktık. Böyle bağırmaya devam edecek misin? Bu gece tekrar yarışacağız.
Hayır, bu gece olmaz.
Bir kez kazandık, ikinciye çıkmayacağız. İşte korktular. Hadi Timur, bir şeyler atıştıralım.
Hadi gidelim.
Şunlara bakın. Onlara güçlü olduğumuzu gösterdik. Hadi kafeye gidelim.
Hadi gidelim. Hadi.
Kızlar, kendimle gurur duyuyorum. Ya bizimle? Peki, sizinle de gurur duyuyorum.
Kızlar, bir daha yeminimizi bozmayacağımızı yazmalıyız. İşte bu kadar. Durun. Kutumuz nerede? Size söylemiştim.
Jean,
Jean, Zek.
Ne?
Bu neden burada? Pembe kutuyu aldınız mı? Tam buradaydı. Onu geri verin. Yoksa...
Ne? Elimizde bir şey görüyor musun bizim?
Bir şey almadık. Özellikle de pembe bir şey.
Bizim kutumuz çalındı. Az önce daha az konuşmalıydık. Kutu yoksa yeminler de yok demektir. Böylece gidebilirim. Ne dersiniz? Saçma sapan konuşuyorsun. Dur, dışarıdan kimse kutuyu alamaz. Çünkü kutu akademi arazisinin içindeydi. Elbette kutu kendi kendine ayaklandı. Peki bir soruşturma başlatalım. Siz ne dersiniz? Evet, kutumuzu bulmalıyız. Tamam mı? Biliyor musunuz kızlar, benim tamamen farklı planlarım vardı ama şimdi bu kutuyu bulmamız gerekiyor. Dana yetiş. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için. O halde gelin kutuyu birlikte arayalım. Pekala beyler, masanın altına sakız yapıştırmak yok. Gigi her şeyi görüyor.
Tamam Gigi.
Tamam Gigi.
Cici bize yiyecek verir misin? Çok olsun lütfen.
Bugün herkes kıtlıktan mı çıktı?
Cici artık biraz sus ve işe koyul lütfen. Hadi.
Timur, her şeyi çok biliyorsun.
Tamam, zamanı geldi.
Ne demek istiyorsun?
Şimdi kutuyu açıp basketbolcuların önünde bağırmalıyız. Hazine bulduk diye.
He, böylece iyi çöpçüler olduğumuzu görürler.
Evet, bugün güzel bir gündü. Bakın neler bulduk.
Ne buldunuz?
Ne buldunuz? Bilmiyorum ama öyle görünüyor ki.
Birinin zulasını patlattık.
Peki içinde ne var?
Ne zulası ya?
Kızların böyle zulaları olur, orada her türlü şeyi saklarlar, öyle bir şey bence.
Yeminler, sözler, bunun gibi şeyler. Bu zulayı nerede buldunuz? Umarım akademide değildir. <laughs> Peki arkadaşlar, gülmeyelim. Ve sen bize zulada ne olduğunu göster. Yumuşak bir oyuncak var.
Twix, bunu bugün yerim ben.
Coca-Cola.
Neon ruj.
Maya.
Ve bir iç çamaşırı. Aa, bu bir erkeğe ait.
Çocuklar, bu bir erkek zulası.
Dur dur, o boxer'ı tanıyorum ben.
Kiril, bu senin kaybolan iç çamaşırın değil mi? Evet, o.
Evet, inanamıyorum.
Peki Gucci mi orada mı?
Louis Vuitton orada mı?
Bilmiyorum. Burada başka bir şey daha var. Sonsuza kadar arkadaşız.
Bunun erkek mi yoksa kadın zulası mı olduğunu anlamadım.
Okusana.
Vay, Kiril'in iç çamaşırının olduğu bir zula.
Şimdi hırsızın kim olduğunu bulacağız.
Ben Knopa, Diana'nın arkadaşı, sonsuza kadar arkadaş olacağımıza söz veriyorum. Bu Knopa'nın zulası mı?
Knopa senin için çıldırıyor, İç çamaşırını çalmış.
Ne? Knopa mı? Bir dakika bekle. Burada dahası var.
Ben Knopa'nın arkadaşı Diana. Sonsuza kadar arkadaş olacağımıza söz veriyorum nokta.
Tamam, anlaşıldı, siz tavşanların zulasını patlattınız, bravo.
Ve kayıp iç çamaşırımı buldunuz.
Bu yüzden aramaya devam edip diğer iç çamaşırlarını da bulmalısınız.
Bu tavşanların zulasıydı, artık bizim.
Onu biz bulduk.
Tuhaf. Tavşanlar Job ve Bob'un bulması için onu ortada mı bıraktılar? Yani artık onlara ait değil.
Evet, artık onlara ait değil. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tavşanların zulası artık bizim. O halde artık kızlara sormanın zamanı geldi.
İç çamaşırlarımızın kalanı nerede acaba? Başkalarının iç çamaşırlarını niye çaldıklarını anlamıyorum. Hatırlıyor musunuz beyler? Bizden biri çaldı sanıyorduk.
Bugün tavşan kızlar bunu bize açıklayacaklar. Cici siparişler, en azından Twix'leri verin.
Ve kolayı. Rüyanızda görürsünüz.
Rüyanızda görürsünüz.
Bay Mike, kazandığınızı hatırlıyorsunuz değil mi?
Bay Mike, kazandığımızı hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet kızlar, hatırlıyorum.
Bir kupaya ihtiyacımız var.
Bir kupaya ihtiyacımız var.
Bir kupa mı? Niçin?
Zafer için.
Zafer için.
Kızlar ama bu sadece bir yarışmaydı. Birçok ekip kazandı değil mi?
Senin için bu sadece bir yarışma olabilir ama bizim için büyük bir zafer. Zafer kediciklerin ilk zaferi.
Peki yani ne söylemeye çalışıyorsunuz? İlla bir ödül mü olmalı?
Kupa istiyoruz, leopar baskılı.
Kupa istiyoruz, leopar baskılı.
Peki Fiona'ya size leopar baskılı bir kupa bulmasını söyleyeceğim. Hadi şimdi artık gidin. Programı kontrol etmeliyim.
Aa, teşekkürler Bay Mike.
Aa, teşekkürler Bay Mike. Artık bir kupamız olacak. İlk kedicik kupamız. İlk ama son değil.
Halat çekme kupası. Evet aslında bu inanılmaz. Ah, bu arada bu notları yükseltmeleri gerekli. Çok kötüler.
Kızlar için bu çok önemli olmalı.
Evet, bu zula onlar için çok önemli olmalı.
Evet, kızların böyle garip şeyleri olur.
Fiona hiç böyle zulan olmuş muydu?
Elbette arkadaşlarımla 18 yaşına geldiğimizde açacaktık ama asla yapamadık. Bütün yeminlerimiz ve sözlerimiz yalan oldu.
Aa, çocuklar merhaba, bir problemimiz var. Zulamız kayıp.
Aa, zulanız kayıp.
Aa, zulanız kayıp. Zulayı mı arıyorsunuz acaba?
Zulamızı mı çaldınız?
Zulamızı mı çaldınız? Ver bana.
Hayır durun, onu Job ve Bob bulmuş.
Aa, Job ve Bob. Kızlar hemen kutuyu almamız gerekiyor. Tamam mı? Pekala çocuklar, verin şunu bize.
Tamam o zaman Boxer'ımın neden sizin zulanızda olduğunu açıklar mısınız?
Diana?
Diana?
Yani peki şans için.
Şans için.
Şans için.
Ha, şansınızı alıyorum çünkü bu çok değerli.
Zulanızı da görünmez bir yere saklayın. Çünkü Job ve Bob yeminlerinizi bütün kafeye okudular.
İnanamıyorum.
İnanamıyorum.
Şimdi bizim boxerlarımızın nerede olduğunu söyleyin. Gucci ve Louis Vuitton.
Geri kalanını da şans için mi aldınız?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Krill Boxer'ın çamaşır ipinden düşmüştü. Tamam mı? Ve dedik ki onu şans için saklayalım. Öyle değil mi? Zaten boxerlarınızın çalındığını söylüyordunuz.
Tamam al hadi zulanı sakla bir yere, kimse bulmasın.
Teşekkürler. Peki Knopa, bugünkü işimiz bitti mi? Hadi bitsin bakalım. Nihayet arkadaşlar, beğenin, kanala abone olun, bildirim ziline tıklayın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Bir dahaki sefere kadar güle güle.
Güle güle.
When I was having the time of my life, you felt I wasn't there. I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair.